Herkese merhaba, ben diyetisyen Selin Kaplan. Bugün sizinle beraber popüler olan beş diyetten bahsedeceğiz. İlk olarak on altı sekiz aralıklı oruçtan başlayalım. Son dönemde yağ yakmak veya kilo vermek isteyenler için popüler hale gelmiştir. Eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur zaten. on altı sekiz aralıklı oruçta sekiz saatlik bir yeme süresi, on altı saatlik ise bir açlık bizi bekliyor. Diğer diyetlere kıyasla katı kurallar bu diyette yok. Daha esnek kurallar ve daha kolay bir süreç bizi bekliyor. on altı saatlik açlık süresince kalorisiz içecekleri tüketebiliyoruz. sekiz saatlik yediğimiz süre içerisinde de ana ve ara öğünlerimizi ihmal etmiyoruz. İkinci olarak da ketojenik diyetten bahsedelim. Eminim ki ketojenik diyeti hepiniz duymuşsunuzdur. Fakat ketojenik diyette dikkat edilmesi gereken birçok husus var. Çünkü çok katı kuralları olan ve sağlık açısından riskli bir diyettir. Öncelikli olarak ketojenik diyette bir diyetisyen kontrolü olmak zorundadır. Neden diye sorarsanız vücuttaki karbonhidratı tamamen kesiyoruz ve sizi farklı bir tepkimeye sokuyoruz. Bu şekilde enerjimizi sadece yağlardan harcıyoruz ve yağ yakımını sağlıyoruz. Bildiklerinizin aksine ketojenik diyette üç faz bulunmakta ve bu fazlar arasında besinlerin eklenmesi gerekir. Ketojenik diyet lif bakımından oldukça zayıf bir diyettir. Bu yüzden bağırsak sağlığımızı korumak için mutlaka probiyotik takviyesi kullanmalıyız. Ayrıca ketojenik diyet epilepsi, otizm, metabolik sendrom, diyabet ve bazı kanser türlerinin de iyileşme sürecinde bize eşlik ediyor. üç numara olarak paleo diyetinden bahsedeceğim. Bu diyet taş devrindeki yeme alışkanlıklarını bize getiriyor. Bu diyette süt ve süt ürünleri, tahıllar, işlenmiş bakliyat, şeker bunlar tamamen yasak. Daha çok et, deniz ürünleri, tavuk, sebze ve meyvelerden yararlanıyoruz. Ayrıca veganlar da paleo diyetini yapabilir. Bu diyetin adı da pegan diyeti. dört numara olarak Akdeniz diyetinden bahsedeceğiz. Bu diyeti daha çok Ege kıyılarında ve Yunanistan'da görmekteyiz. Eti ve tavuğu bir kenara bırakıp daha çok deniz ürünleri, yeşillik, tahıllar şeklinde ilerliyoruz bu diyette. Bu diyetin diğer diyetlerden en büyük farkı yağların değişimi. Daha çok sağlıklı yağları kullanıyoruz, bitkisel yağları. Hayvansal yağları bir kenara bırakıyoruz. Bu sayede yaşam kalitemiz artıyor ve kalp damar rahatsızlıklarının da önüne geçmiş oluyoruz. Son olarak da size juice diyetinden bahsedeceğim. Bizler bu diyeti ilk aşamada tercih etmesek de birçoğunuzun bu diyeti uyguladığını görmekteyim ve bu yüzden sizleri de bilgilendirmek istedim. Meyve ve sebzeleri sıvı formda tüketiyoruz bu diyette. Sabah, öğle, akşam ve ara öğünlerimizde meyve veya sebze sularını tercih ediyoruz. Ama bu diyetin de birçok zararı bulunmakta. Lif bakımından oldukça eksik, karbonhidrat bakımından eksik, süt ve süt ürünleri bakımından yani kalsiyum açısından da bu diyet bizi yarı yolda bırakmakta. Bu hafta size anlatacaklarım bu kadardı. Sizin de merak ettiğiniz veya bir sonraki konularda yanıtlamamızı istediğiniz sorularınız var ise aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca bize abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın.